Vallahi ya. Ya sen çok kaşındın ama bir dakika. Sana demedik mi lan burada gezmedi? Aa, vuramadık. Tamam, o bir, bir süre daha gelmez. İlker oturacak oraya, İlker. İlker ağlamasın diye yaptık oraya. Yayın başından beri buradayım Erdem abi. Bak. Helal. Helal kız. Helal kız sana. Hep, hep numara ha bunlar, ben sana söyleyeyim. Hep İlker'in düdüklüğü bunlar. <laughs> Ne yani, biz yabancı mıyız? Aa, uuu, yok anam yok. Ev bitti ya. Utanmadan atmış diyor. Bir şey yok ki orada. Bunlar küçük olmuş lan. Sonunda bir oh çekebilirim. Evet, ev bitti bak. Espri yapıyor. Eren hep geliyor. Daha unut. Daha video yok. Daha nanay. Yeter ya. Aleyhimde delil olarak kullanılıyor. Bu kadar yeter böyle bir depo. Şey bulmaya gidecektik. İlaç. Şimdi şeyi düşünmem lazım. Heh. Şöyle. Depon kapısını en son yapacağız. Önce bir bitirelim. Bak bugüne durmuş. Çalışmıyor bu. İyice batıyor. Ha, iyice gaza getirdi seni çünkü. İlker. Ne oldu ya? Ses çıkarma bari. <laughs> Yo, hayır. İstemiyorum. <laughs> Ondan istemiyorum su. <laughs> Hayran hayran bakıyor. Ya normal bakıyor ya. Biri senin olsun diye şiir yazdı. Yok daha neler. Yok fıtı fıtı İlker. Kıza yapıyordur onda. <laughs> Alakası bile yok. <laughs> Şimdiki közü söylese o ben.
iki, üç. Çatısını nasıl yapacağımı düşünüyorum da şu anda. Ona baktım. Taban, taban tamam. Taban yapıldı. Kızdan, kız da sana özel oda yapıyorsun. Hayır hayır, alakası yok. <laughs> Geliyor. <laughs> Gelsin gelsin. L şeklinde demiştim ama anlatamadım. Ha böyle. Hiç duymamışım. Yani görmemişim o yazdığını, biliyor musun? Şu anda görüyorum. Tam çatı olacak. La yok, doğru yapıyorum. Yo, yanlış yapıyorum. Aklım esire gitti. Hayır hayır, bu sefer bu sefer buradaydı da niye biliyor musun? Şu sonuncuyu dikmişim. Şunu o yüzden onu dikince öyle kalmış. Şu soldakini. Hella üç nokta bizi takip etmiş. Ben de diyorum niye düz koydu? He ya, kafa gitmiş. Ya durmuştun işte. Bak çatıyı kapatınca biraz daha rahat oldu yukarıya çıkması. Bayağı rahat oldu hatta, ne biraz daha az. Orası bir de bir alt kaldı. Böyle dört kütüğe falan hallolur galiba. Bak tahtalar kanlı, görüyor musun? O ne oğlum? O ne oğlum he? Onu nasıl yaptım lan ben? O ne oğlum? Ağzımın içinde kuş uçuyordu, birden vurdum istemeden. Düştüm yukarıdan, o yüzden mi oldu? Öldürsene demiş. Burada değildim la. Ha o öldü. Ha o da gitti. Bir tane kaldı. Nasıl ama gelir gelmez ikisine de tek attım. Oğlum lan çok güzel görünüyor. Çatıdan bir bakalım mı etrafa? otuz yedi K. Eyvallah eyvallah. Parça parça bir yere. Öyle topluyor zaten. Chat nasıl etraf? Şahane görünüyor ya. Kaya atsak. He, deneyelim. Bak bak sese bak.
Tamam. Selamlar, selamlar. Ha, o yere yapılmıyor ki. Yere öyle kalacak. Hmm, o yüzden koymuyormuşum, koyamıyormuşum. Pişti mi? Heh, pişti. Ne getiriyor bu bana? Susuzluğumu giderecek bir şey getir bari. O ne? Te. Ha, o gitti. Birini daha indirirsem bu iş tamam. Dur orada bir sabit dur. Ya durmaz ki. Şimdi şöyle. Mine. Mine. Ağlıyormuş numarası yapıyorsun. Yemem ha. Mızraklarımı ver. Mine. Seni buraya niye geliyorsunuz lan? Muhittin dünya umurunda değil. Bazen onu bayıltıyorlar ya vurup. He? Ne oldu? He? Ne oldu, ne oldu? Varsa gelsinler daha. O ortaya ateş yakacağım. Böyle bir takılmalık mekan yapacağım. Tamam mı? Bu deponun ortasına. Merhabalar Virginia. Hello Julie, hoş geldin. Burası bu kadar mı oluyor? Bir dakika. Öyle iş olmaz ha. En altı bura mı? Heh, şimdi oldu bak. Az önce yanlış yapmıştık. Aynen, ver şunu. İki tane koyulması lazım. Niye koyulmuyor lan? Şuraya niye koyulmuyor? Allah Allah. Dur. Bir dakika. Devir abi. Devir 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 devir. İçeriden hazır alıp koyacağım. Fazla mı yaptım? Yok. Doğru yaptım.
Tamam. Bunu al koy oraya. İçeriden şu hazırlardan ver bir tane. O arayı da doldurursam. Lan oğlum arayı doldursana, hala oraya koyuyor bak. Sıkıntılı ha bu çocuk. <laughs> Heh. Heh, şunu yapacaksın ya, Allah Allah. Kapı yapıyorum arkadaşlar. Nasıl kapım? <laughs> Tatlı olmadı mı? Depo yaptık burayı da. Deponun girişi. Oy güzel oldu ha. Gece yamyamlar yemesin. Vallahi yiyebilir. Tamam, bura bitti. Oy güzel oldu lan. Selamlar selamlar efendim. Ne yapalım işte, şeyi yapıyoruz. Odunluk yaptık. O işi hallettik. Işık lazım. Hmm, evet. Işık lazım. Dur şunu bir alayım da. İçine de ışık lazım oranın. Et kurutma yeri. Düşman geldi galiba. Dışarıda biri yürüyor lan. Gelsin gelsin. Yam yam gelsin ya. İki tane kaldı. Herifin kafasına daş attık ya lan. <laughs> Evet. Su sorunu başladı. Abi şu tabancayı nasıl alacağız ya? Vallahi bak. Evler güzel olmuş değil mi? Ev çok tatlı. Oy, şömineyi yaptık.